Siz Allah'tan razı mısınız? Bu soruyu sorduğumda birçok kişi şunu söyler bana: Estağfirullah, ben kimim ki Allah'tan razı olmayacağım? Birçok kişi bu cevabı verir. Birçok kişi, ben kim oluyorum ki bu soruyu bana soruyorsun? Sen nasıl bir adamsın? Müslüman bu soruyu sorar mı der. Ama bu soru tam sorulması gereken Müslümana isabetli bir sorudur. Siz Allah'tan razı mısınız? Çünkü razı iseniz onun verdiği her şeye rıza göstermek zorundasınız. Eğer siz Allah'tan razı iseniz onun verdiği hayata boyun eğmek zorundasınız. Eğer siz Allah'tan razıysanız ona kulluğunuzu yerine getirmek, emredilenleri hakkıyla yerine getirmekle ilgili razısınız. Siz eğer Allah'tan razı iseniz ona verdiğiniz kalü belada evet sen bizim Rabbimizsin sözüne sadık kalmış olmanız lazım. Allah sizden razı olmasa hayatın binbir türlü nimetleri içindeki güzellikleri bir sofra gibi önünüze sermezdi. Allah kulundan razı olmak istememiş olsaydı tevbe kapısını kıyamete kadar açık tutmazdı. Ama biz Allah'tan razı mıyız? Gönderdiklerinden, soframızdaki eksikliklerinden, yeri geldiğinde sıhhatimizin elimizden gittiğindeki hastalıklarımızda, kaybettiklerimizde, dünya mallarımızda biz Allah'tan razı mıyız gerçekten? İşte büyüklerin yazdığı kaynaklardaki kitaplarda bir ifadeyle alimin biri şöyle diyor, Allah dostu: Ben keşke diyeceğime ateşlerde beş yüz yıl yakılsaydım. Keşke şöyle olsaydı. Hani rızaya rıza, razı olmamak gibi. Keşke, keşke rızaya razı olmamak. Böyle algılıyor Evliyaullah. Bir şeyin için keşke diyebilmenin kulda Allah'ın rızasına razı olmamak gibi bir kötü niyet yattığını söylüyorlar. Neden diye sorulduğunda da aynı şey. Neden ben? Hodri meydan dercesine, meydan okurcasına. Neden ben? Hayır. Sen diledin, ben boyun eğdim ya Rabbi. Hani diyoruz ya, sen bana nefes aldırmazsan ben bu ciğerlere nefes dolduramam ya Rabbi.
Sen benim gözlerimin önüne perde çeksen ben göremem ya Rabbi. Sen aklıma perdeler indirsen ben düşünemem, aklımı kaybederim, mecnun olurum ya Rabbi. Allah'ım, sen bana yürü demesen ben yürüyemem. Sen tut demesen tutamaz bu ellerim. Allah'ım sen dilemezsen bu göğüs kafesimde atıp senin zikrinle hayatını devam ettiremez bu kalbim. Ya Rab, sen dilemezsen bulutların içinden düşer mi yeryüzüne yağmur? Sen dilemezsen semanın aydınlığına sebebiyet verecek güneş sabah merhaba der mi hayata ya Rabbi? Sen izin vermezsen geceye kandil gibi yaktığın ay ve yıldızlar serpiştirilebilir mi gökyüzüne Allah'ım? Sen dilemezsen ne yazım olur ne kışım, ne baharım ne ilkbaharım ya Rabbi. Sen dilemezsen yaprak dalından düşmez ki ya Rab. Sen dilemezsen benim lisanım konuşmaz ki Allah'ım. Cümlelerim bir anlam ifade etmez Allah'ım. Sen dilemezsen ben bir hiçim, ben olamam ki ya Rab. Sen dilemezsen hiçbir şey olmaz Allah'ım. Ben sensiz koskoca bir hiçim Allah'ım. Sen yedirirsen ben doyarım. Sen dalından bitirirsen ben o meyveyi kopartır, tadına bakarım. Sen ya Rab kurumuş, kupkuru bir tarlanın içerisinde şerbeti, şekeri, rengi, kıvamı, ambalajı hazırlanmış bir karpuzu göndermesen ben o lezzetten mahrumum ya Rab. Sen salkım salkım sarkan üzümlerin incecik bağlarına tane tane ben rahat kopartıp yiyebileyim diye onları dizecek kadar beni düşünen ey cömertler cömerti Rabbim, sen dilemezsen ben yokum bu kainatta, kainat benim için anlamsız. Sen dilemezsen ben dileyemem, sen istemezsen ben isteyemem, sen düşündürmezsen ben düşünemem ya Rab. La ilahe illallah Muhammeden Resulullah. Sen ne dilersen, sen ne emredersen, gönderdiğin her hüküme eyvallah. Baş göz üstüne ya Rab. Sen bizden razı ol, bizi de senden razı olmuş kullar zümresine ilhak eyle Allah. Neden diye soranlardan değil, ben sana meftunum, ben sende bir bendeyim, özümle, sinemle, içimle, dışımla ben, ben yokum, ben bende kaybolmuşum, ben sendeyim. Bunu söyleyebilir miyiz acaba?
Senden ne gelecekse gelsin, kahrınla da lütfunla da güzelsin. Ya Rab, ey güzel Allah, hak etmediğimiz halde bizi ne nimetlere gark ettin Allah'ım. Ben nasıl neden ben diyebilirim ki? Ben hak etmedim ya Rab. Ben sana kulluğumda şu gözün nurunun, görmesinin saniyelerce verilmiş lütfunu, gördüğünde lezzet aldığı o güzel semavatın, rengarenk çiçek argümanlarının bana verdiği lezzetin, içime veren ferahlığın sana teşekkürünü sunamam ki Allah'ım. Ben verdiğin nimetlere karşı sana layıkıyla kul olamam ki hiçbir zaman Allah'ım. Sen adaletinle hükmetsen, rüzgarın savurduğu bir toz parçası bile olamam ki ben ya Rab. Sen bana merhamet etmezsen, sen beni affetmezsen, sen beni kapına kabul etmezsen, benim ne gidecek bir kapım, ne el açacak bir divanım, ne lisanım sustuğunda haykıracak, kalbimi duyacak bir Rabbim olamaz ki Allah'ım. Sen dilediğin sürece ben varım. Sen takdir ettiğin kadarıyla ben zenginim. Sen benim için istediğin kadarıyla hayatımda memnunum. Ben sana teşekkür edemedim ya Rab. Secdelerim secde değildi, rükûlarım rükû değil. Ben yediğim sofralardan kalktığımda söylediğim elhamdülillahlarda samimi olamadım Allah'ım. Ben kıyamda durduğum fatihalarımda seninle konuşurken aklımı dünyaya kiraya vermiştim. Alacaklarımı vereceklerimi düşünmüştüm. Ben kimim ki neden ben diyebileyim sana? Ya Rab, acziyetim ayaklar altında. İzzet ve onurumu sen şerefli kıldın. Sen dedin yeryüzünün ahseni takvimi, yaratılmışların en hayırlısı. Ben sen takdir ettiğinde ahseni takvim oldum. Ama gönlüm, nefsim, şeytan beni esfeli safiliğine çekmeye gayret gösterdi. Sen tuttun elimden ya Rab. Orucumla tuttun, namazımla tuttun, Kur'an'la tuttun, Muhammed Mustafa'yla tuttun elimden sallallahu aleyhi ve sellem. Beni bana bırakma dedim sana ya Rab. Sen beni bana bırakmadın. Zikrini dilime ram etmeye çalıştım. Bu günahkar dilimde sen demedin ki kim oluyorsun ki o pis ağzınla beni zikrediyorsun. Sen kim oluyorsun ki o dünya dolu kalbini benim misafirhanem olarak görüp beni davet ediyorsun. Bir gün yüzüme vurmadın Allah'ım. Günah işleyip namazına geldim. Günah hata işledim, huzuruna durdum demedin. Neden geldin?
Niye geldin demedin. Ama ben neden ben diyecek kadar ukalalaştım, cahilleştim, az düşündüm, az şükrettim. Nefsime uydum. La ilahe illa ente subhaneke inni kuntu mine zalimin ya Rab. Ben kendime zulmettim Allah'ım. Ben kendime zulmettim. Ben sana ne zaman geldiysem neden diye sormadın, niçin diye sormadın, utanmadın mı diye sormadın, yaparken hiç yüzün kızarmadı mı diye sormadın. Geldim hemen kabul ettin. En büyük sensin dediğimde yerri küreyi sallayıp def etmedin beni huzurundan Allah'ım. Ey cömertler cömerti, ey lütuf sahibi, ey kerem sahibi, ey gafur, ey rahim, hannan, mennan olan Allah'ım, El Melik, El Kuddüs, El Selam olan Rabbim, El Mümin, El Müheymin olan Allah'ım, en güzel esmaların sahibi olan Allah'ım. Biz sana geldik. Dilimizin kendince nefsine uyup söylediği kelamlardan bugün özür dilemeye geldik. Neden ben dediğim her anıma özür dilemeye geldim Allah'ım. Sitem etmeye yanaştığım halimden, sitem etmeye büründüğüm ahvalimden sana sığındım, özür dilemeye geldim. Secdesiz vakitlerimden özür dilemeye geldim. Şükürsüz vakitlerimden özür dilemeye geldim. Af dilenmeye geldim. Bağışla beni Allah'ım. Rahmeti Rahim, rahmetiyle kuşatan, Rahim olan Allah'ım. Ben çaresizliklerimle sana geldim. Biliyorum, rahmetini hiç hak etmeyen bir kulunum. Biliyorum ben hiçbir şekilde senin affına mazhar olabilecek bir kul değilim. Ama sen yüce ah rahmetinle, sen yüce mağfiretinle affedersen affedersin. Yoksa ben bana bile kalsam kendi elimle senin rızanı kazanacağıma inanmayacak kendi vicdan terazimde yaşıyorum.
Merhamet ya Rab. Merhamet ya Rab. Merhamet ya Rab. Medet ya Rab. Her nisyana düştüğümüzde medet ya Rab. Her isyanın bizim şehrimize uğradığında pişmanlıklarımıza medet ya Rab. Dilimizde şikayetçi olduğumuz her anımıza tövbe ya Rab. Her anımıza pişmanız, özür diliyoruz, affet ya Rab. Biz sana kulluğu beceremedik. Biz sana kul olmayı beceremedik Allah'ım. Özür diliyoruz. Secdesiz geçen her vakit için özür diliyorum. Secdelerimi arkamda hasret bıraktığım için özür diliyorum Allah'ım. Sana kul olamadığım için, senin davayı İslam'ını savunamadığım için özür diliyorum Allah'ım. Hazreti Muhammed Aleyhisselatu Vesselam'a ümmet olamadığım için, senin sevgili peygamberini sevemediğim için, sana kul olamadığım için özür diliyorum. Medet ya Rab. Vallahi senden başka gidecek kapımız yok. Kimin kapısını çalalım? Kime gidelim? Kime halimizi arz edelim? Kimin kapısını çalsak hatamızı yüzümüze vurdu. Kimin kapısını çalsak bizi yerle yeksan eyledi. Kapıları yüzümüze çarptılar. Bende yok dediler. İstediğini bende bulamazsın dediler. Bizse sana geldik Allah'ım. Sen kapına gelmiş, sığınmış, aciz, kimsesiz hiçbir biçareyi geri çevirmezsin ya Rab. Şu sana gelmişleri geri çevirme ne olur. Bizi reddetme ne olur. Özür diliyoruz. Gece şahit, meleklerin şahit, duyan kulakların şahit, işiten, kainatın içindeki sessiz her varlık şahit ki, Ya Rab, ben pişmanım, keşke yapmasaydım. İnşallah bir daha ben yapmayacağım Ya Rab. Pişmanım, hatalarıma pişmanım, yanlışlarıma pişmanım. Biliyorum, günah bana yakışmadı ama affetmek sana çok yakışıyor. Özür diliyorum. Dünyanın yorgunluklarından dolayı sana secdelerimi ertelediğim için özür diliyorum. İşten yorgun argın gelip ertelediğim yatsı namazlarım için özür diliyorum.
Eşim benden razı olsun diye yetiştireceğim yemeklerim için akşam namazlarını ötelediğim için özür diliyorum. Gelsin Kur'an bir sayfa açsın da beni okusun diye tozlu raflarda, gözü yollarda bıraktığım için senin Kur'an'ından özür diliyorum. Evlatlarımıza seni anlatamadığımız için özür diliyorum. Ezanlar okunduğunda camiye şevk ve aşkla koşmadığım için özür diliyorum. Yapmamalıydım. Dönüş sanaydı biliyorum ama ben hep kendimi düşündüm. Dünyayı sevdim, dünyanın içindekileri sevdim ama seni layıkıyla sevemedim. Dünya için gözyaşı döktüm ama senin rızan için ağlayamadım. Özür dilerim. Sen kovarsan kime gidelim? Sen reddedersen başımızı hangi yağmurdan ıslanmayalım diye rahmet şemsiyesi altına sokalım. Ey Medine-i Münevvere'deki padişahın Rabbi olan Allah'ım! Biz Muhammed Mustafa'nın ahir zamandaki yetimleriyiz. Biz Resulullah'sız ayakta kalmaya çalışan, gönderdiğin kitabın her hakikatine inanan ama ahir zamanın günahlarına, boyunlarına kadar, tepelerine kadar batmış, çamurun içerisinde debelendikçe batıp nefes alamayan ama sana dönmüş, senden vazgeçememiş bir avuç Müslümanız, bizi reddetme Allah'ım. Bizi geri çevirme ya Rab. Bizi ne olur reddetme Allah'ım. Biz senin reddettiğinde hiçbir kapıyı, hiçbir kapının içerisine sığmayız. Sen bize fırsat vermezsen hiçbir adrese gidemem ben. Yazdığım bütün mektuplar yanlış adrese gitti bugüne kadar Allah'ım. Ben senin adresine gönderemedim. Ben sana karşı kulluk edemedim. Vallahi ölmeye yüzüm yok. Senin huzuruna gelmeye yüzüm yok. Sen kabul etmezsen ben kime gideyim Allah'ım? Sen huzurundan beni kovarsan ben, ben kırk derece sıcağa, ben sobanın sıcağına dayanamıyorum. Ben senin ateşine dayanamam ya Rabbi.
Deli gönlüm gezer
Sen beni kovarsan ben mahvolurum Allah'ım. Ben kederimi, derdimi sana anlatmaya geldim. Dünya bizi çok yordu. İçindekiler yordu. Günahlar bizi yordu. Kalbimiz karardı. Yüreğimizi sana sunmaya utanıyoruz namazlarda. Alnımızı secdeye koyduğumuzda kirlenmiş alınları sana getirmekten utanıyoruz. Ama başka çaremiz yok.
İnan ki
Başka gidecek yerimiz, çaremiz yok.
Medet Mevlam diye diye. Medet Mevlam, medet Mevlam, rahmeti
Bu salih kulunun günahları çok Allah.
Döndüm cümle günahlardan
Huzuruna çıktığımda yüzüme vurma ne olur.
diye diye.
Beni kabirde darda koyma ne olur. Azrail geldiğinde dilim dolanmasın ne olur. Ayaklarım birbirine dolanmasın ne olur. Ben sana kaçmak istiyorum. Ben sana firar etmek istiyorum. Dünya hapishanesinden senin rahmet özgürlüğüne kanat çırpmak istiyorum. Günahlarımdan arınmak istiyorum. Ya Rabbi deyince kalbim titresin istiyorum. Allah deyince içim geçsin istiyorum. Allah deyince her derdimi unutmak istiyorum. Sende kaybolmak istiyorum. Ben sende kaybolmak istiyorum. Dünyada kaybolmak istemiyorum. Dünya beni yutsun istemiyorum. Ben sana imansız gelmek istemiyorum. Beni secdelerde kabul etmeni istiyorum. Beni namazlarda kendine yaklaştırmanı istiyorum. Beni sevmeni istiyorum Allah'ım. Biliyorum, çok karanlık bir kalbin sahibiyim. Biliyorum, simsiyah bir hayat defterini sana sunuyorum. Ama onu senden başka temizleyecek bir kudret yok. Beni ne anam anlar, ne babam anlar, ne yarim anlar, ne çocuklarım anlar, ne sevdiğim arkadaşlarım. Herkes gece olunca sırtlarını dönüp uykuya dalıyorlar. Herkes kapılarını kapatıyor ama senin kapın açık biliyorum.
Döndüm cümle günahlardan, medet
Sana geldik Allah'ım. Af dilenmeye geldik.
diye diye. Medet, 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 medet. Medet Mevlam, medet Mevlam, rahmeti bol, ulu Yezdan, döndüm cümle günahlardan, medet Mevlam diye diye, döndüm cümle günahlardan, medet Mevlam diye diye.
Cürmüm ile geldim Allah'ım. Ey padişahlar padişahı, ey kerem sahibi, ey lütuf sahibi, her şeyini kaybetmiş, yönünü, istikametini kaybetmiş, senin rahmetinden mahrum kalmış kulların olarak sana geldik. Benim biricik Allah'ım, ey Kabe'nin Rabbi, ey Medine'deki sevgilinin Rabbi, ey kimsesiz mahzun yürekleri işitecek kudretin sahibi, ey gecenin karanlığında, siyah taşın üstünde, siyah karıncanın atan kalbinden haberdar olan Allah'ım, kalbim senin için atıyor. Karanlıklarımdan aydınlığa çıkart beni. Rahmetinle temizle Allah'ım. Kabre gidene kadar üstümde günah yükünü bırakma ne olur Allah'ım. Beni bana bırakma Allah'ım. Bizi bize bırakma Allah'ım. Bizi bizim merhametimize bırakma Allah'ım. Ümmeti Muhammed cayır cayır ateşe giderken rahmetinle serinlet bizi Allah'ım. Bilmiyorlar. Bilselerdi yapmazlardı Allah'ım. Bilselerdi secdene koşarlardı Allah'ım. Ezan çağrılarına kulak verirlerdi Allah'ım. Bilselerdi yapmazlardı.
Ama bilmiyoruz. Ama işitmiyoruz. Ama çağrılarına kulak vermiyoruz. Ama peygamberini sevmiyoruz. Biliyoruz. Helak olmayı hak edenleriz. Biliyoruz. Musibetler üzerimizden eksik olmamalı biliyoruz. Ama içimizde razı olduğun kulların var. Beşiklerde sana yönelecek masum yürekler, beli bükülmüş cami minarelerinin ezanlarına, çağrılarına uyan ihtiyarlar var Allah'ım. Sabiler var, saflar var. Kaldır üzerimizden musibetleri. Şu bombalar altında, enkazlar altında kalan müminlere, zalimlerin zulmü altında inim inim inleyen, zalimlerin mahzun, kahru perişan olmaları gerekirken bizi kahreden bombalar altında ölen müminlere yardım et artık ne olur. Elimizden hiçbir şey gelmiyor. Çünkü dünya bizi bırakmıyor Allah'ım. Dünya bizi terk etmiyor, biz onu terk etmek istesek de. Çok istiyoruz bırakmayı. Ama o bizi bırakmıyor. Ben biliyorum. <laughs> Ben sabah işime uyanırken sabah namazına uyanmadığım çok günüm oldu benim. İşe gitmek için koştur koştur giderken sabah ezanı için camiye koşturmadığımı biliyorum. Dünyalık üstüme başıma zenginliklerimi almak için, kendimi güzel ayna başında görmek için harcadığım paraları biriktirsem Beytullah'ına gelip sana dua edebilirdim biliyorum. Ben seni layık veçiyle sevemedim, bunu biliyorum. Ben sana kul olamadım biliyorum. Ama bizim senden başka gidecek kapımız yok. Ah, bizim senden başka kimsemiz yok.
Bir kere bil ey padişah, etsem dahi böyle günah, la teknetu yeter penah, cürmüm ile geldim sana.